Adım Rabia, on altı yaşındayım. Aydın'da oturuyorum. Günümün büyük bir kısmını resim çizmekle geçiriyorum. Ee, ne, hani çok seviyorum resim çizmeyi ve bundan büyük bir keyif alıyorum. İyi ki de başlamışım diyorum kendi kendime.
Peki e, resim çizme yeteneğini ne zaman keşfettin? Nasıl başladın resme?
Bundan dört beş yıl önce kadar rehabilitasyon merkezine gidiyorum ben bu arada. Ee, orada eğitim alıyorum. Orada okuma yazmayı öğrendim. Ee, yani kendi kendime bir şeyler yapmaya çalışıyorum açıkçası. Bir gönüllü öğretmen geldi. Habibe öğretmen. O geldi ve onun sayesinde oldu. Bir kuş resmiyle başladım. Zaten gerisini kendim getirdim. Hani çabamı kendim gösterdim. Ee, bu da güzel bir şey benim için.
Ne resmi yapmayı daha çok seviyorsun? Neler yapıyorsun?
Çizgi film karakterleri çizmeyi çok seviyorum. Ee, çiçek yapmayı seviyorum. Kuş yapmayı seviyorum. Günümün tamamı resim yapmakla geçiyor. Ee, çok güzel bir duygu yap, resim yapmak. Ee, işte bir sürü resim yapıyorum. Ee, çizgi film karakterleri yoğunluk olarak. Çünkü onlar daha iyi oluyor. Ee, hem basit hem de daha iyi, daha göze çarpıyor. Daha iyi oluyor.
Peki bir gün boyunca neler yapıyorsun? Sabah kalktığından akşam yatana kadar anlatır mısın?
Ee, kitap okuyorum. Sabah kalktığım zaman kahvaltıdan sonra kitap okuyorum. Sonra biraz televizyon seyrediyorum. Ee, günümün tamamını ondan sonra resim yapmakla geçiriyorum. Ee, böyle farklı farklı resimler çıkartmaya çalışıyorum. Daha çok çalışmaya çalışıyorum ki daha iyi olabileyim diye. Ama tabii bunlar bazen yetersiz olabiliyor. Ee, bana bir öğretmen gerekiyor ve hani evde çalışmam için. Yağlı boya da öğrenmek istiyorum. Ee, yetkililerden de yardım istiyorum. Bana yardım ederlerse çok sevinirim.
Ee, Adım Rıdvan, Rabia'nın abisiyim. Ee, Kardeşim çok iyi resimler yapıyor kendince, bir engelliye göre. Ee, Tek temennimiz ileride iyi bir ressam olması. Tek hayali de bu zaten. İnşallah her şey zaman gösterecek.
Şu anda Rabia bir engelli, elle çizemediğimiz resimleri kendi ayaklarıyla çiziyor. Hayretler içinde kalıyorum. Çocuk mesela evde sıkılıyor, sıkıldığı zaman resim yapıyor. Bazen diyordu anne yapacağım. Çocuğum sen ne yapacaksın? Resim yapacağım. Yavrum yapma yoruluyorsun falan. İlla yapacağım yapacağım. Öyle öyle kendini geliştirdi. Şimdi daha da güzel yapıyor resimleri. Mükemmel yaptıkları, yaptığı zaman zaten böyle şaşıyorum ben. Nasıl yapıyor diye. Ben bile ben elimle bile onu çizemem.
Kızımın resimlerini beğeniyorum. Kızımla ilgileniyorum. Kızıma destek veriyorum. Çok güzel resimler yapıyor. Ee, bundan beş altı sene önce kızım e, rehabilitasyon merkezine, özel okula gidip orada resim öğretmeni e, güzel resimler çizdirdi. Çizgi film karakterleri olsun, doğa resimleri olsun. Kızımın yeteneği çok. Biz bunu elimizden yapamazken bu ayağıyla yapıyor. Ee, öğretmen olsa hani kızım için yağlı boya resmi falan ilerletmeyi düşünüyorum. Bu arada hani yetkililerden yardım bekliyorum. Kızıma destek vermelerini istiyorum.